Evet sevgili dostlar. Vatan T V yönetimi gene programımızı birazcık uzatıverdi. Her hafta olduğu gibi sağ olsunlar, var olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Hemen ben mikrofonu sevgili kardeşim hemen e, bize gelen hediyelerle e, sevgili izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Başkanım sizi şöyle alalım mı?
Alalım.
Hemen ben de şu tarafa geçmek istiyorum. Şöyle kısaca. Heh, kime deyip durun öyle?
Arkadaştan çektim, o gelmedi.
Ha. Heh. Valla kavunları görüyor musun? En başından beri altın gibi duruyor orada.
Bu kavunlar e, Akalan'ın kavunu.
Heh.
Akalan'ın kavunu. Çıkmıyor herhalde ses.
Ses çıkıyor başkanım. Sen tabii tabii.
Ha, çıkıyor mu? Arkadaşlar sağ olsun.
Heh.
E, muhtar vasıtasıyla temin ettiler, getirdiler.
Nereden geldi bu kavunlar?
Ahmet Çakmak.
Ramazan Çakmakçı.
Abicim.
Otur abi otur.
Ramazan Çakmak.
Otur gel abi.
Dur.
Heh.
Ahmet Serdar Ekdemir.
Serdar Ekdemir.
Ekdemir.
Evet.
Valla pek şamata edip duru bizim mikrofonu elimizden alacak diye yapalım.
Alacak çok fena bu. Ben başkanlığı da alacağım diyor.
Olmaz olmaz, onların saygısı vardır. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Efendim Acıpayam deyince aklımıza Kemal Özgün bana kızacak ama insanlar e, Kırkağaç ve Acıpayam, bundan sonra da Altınova.
Evet.
Artık birbirlerine yarıştılar dursunlar, ne yapalım.
Aynen hacı.
Çok teşekkür ediyoruz, bizim için getirmişler.
Bunlar balkabağı.
Bal kabağı getirmişler.
Kendimizin Aleppi'nin
Efendim şöyle bir değişik bir şey, peynir şekli gördüm.
deri peyniri.
Deri peyniri.
Evet. Lor değil, deri peyniri.
Şunun içine ne koyuyorduk içine?
Ee, yumurcu.
Şurada abican. Heh.
Bu yumurcuklu karışık yenir.
Evet başkanım. İlk defa e, bu ot mu ya?
Ee, yumurcu ot.
Nasıl bir ot?
Bunun hayır, ekili, ekilir.
Dağlarda mı yetişiyor bu? Ha bu ekili özellikle.
Ekiliyor. Özellikle ekiliyor.
Ha.
Tüketimde çok.
Allah Allah. Bu Acıpayam'da yetişiyor yani.
Evet. Acıpayam bölgesinde yetişir.
Efendim Acıpayam'da peynirin içine bunun içine beraber yenildiğinde şifalı bir şekle geliyormuş.
Yukuya közle kızdırırsın. Bundan karıştırırsın. Bir de soğan pişirirsin. Fadaya yesin. Ondan kere tek tüfek gibi elini alırsın.
Ondan sonra Kemal Özgün kaç tane yer acaba? Yufka olunca
Hepsini yer.
Beş tane.
e, Gülen yemiyor. Bizim yörükler o taraflarda bilmiyorlar, yufkaları diyor.
Evet.
Hayır efendim, sadece yufka yiyenlere. <laughs> Teremiz bak şimdi.
Evet. Yeşil tera.
Aa, kıymetli başkanım bak bu tane var ya, üç tane kuzuya bedel bu benim için.
Evet.
Vallahi eti çok sevmiyorum ya, başkanlarım çok bildikleri için bana sürekli oradan topladıkları, elleriyle topladıkları tereleri getiriyorlar.
Ne demişler? Kışın et yemedin canım yanmaz da hadi yazın otla mı yemedin demişler.
Doğru vallahi, doğru söylüyor, mis gibi vallahi. Oh.
Evet.
Şimdi bizim dağlarımızda olmazsa olmazımız kekiğimiz.
Evet. Yatay kekik. Bu ekmek kekik değil, tesirli. <coughs> Böyle bu yerde uzanır.
Ha bu organik.
Organik tabii. Tabii tabii tabii.
Taşın da böyle yanına yanını yanlarında olur bizim köyde.
Aynen böyle yayılır yere.
Bir de böyle mor mor mu açar bunun şeyi?
Evet.
Bizim oralarda da mor mor açar kekikler.
Mor mor açar.
Efendim e, gerçekten şifa, en güzel e, sağlık şeklinde biz ebelerimiz bunlarla bizi beslerlerdi.
Ne kadar güzel kokuyor. Evet.
Siz de, siz de eğer e, kantaron ruh sağlığına iyi geliyor biliyorsunuz.
Kantaron her şey iyi geliyor.
Yaraları iyi geliyor, romatizmaya iyi geliyor.
Evet.
Ben ebe otum olduğum için, ebemden öğrendiği için.
Evet, kantaron e, de şu karıştırdık.
Bu kantaron değil bu. Bu ayva dene değil mi? Kekik mi bu da?
O e, kantaron o, o dikey kekik.
Bu içilen kekik. Ana ona benzettim ana.
Evet, işte kantaron.
O da dağda. Sen mi gittin ama bunları?
Evet.
Belli bak oradan göster göster anlatıp durur.
Rukiye kaymak getirdi.
Bu da efendim kantaron. Yaralara birebir iyi gelir. İç yaralarımıza, dış yaralarımıza, romatizmaya, ağrılara, <clears throat> ruh sağlığımıza.
Şifa her şey. Evet.
Direnç, bağışıklık sistemine iyi geliyor. Evet doğru söylüyorsun. Sarı kantaron.
Bu da evin Bahar'ın yaptığı yapık.
Yengem nerede? Bir selam söyle gari.
Yengen. Ee, selamı söyleyeceğiz.
Heh.
Şimdi selam başlarsak bitirmeyeceğiz.
Sen bir ilk önce onu söyle. Bak geldin de eve koymaz seni.
Hatun.
Heh.
Ben buradayım.
Ee, sen neredesin de?
Ya kudu kaçtı ya.
Budu kaçtı, nereye kaçırdın?
Ya Almanya'ya kaçtı ya.
Ya vallahi tüh.
Sorma vallahi.
Ne ettin de kaçtı oralara?
Ee, ihtiyaçtı.
<laughs>
Oradaki canlarımız da sıkıntıdaydı.
Doğru söylüyorsunuz.
Allah razı olsun.
İşin latifesi e, torun bakmaya gitmiş oralara.
Gitti onlar yardımcı oldu. Torun bakmaya gitti.
Efendim bak Kemal Özgün nasıl bakıp durur.
O da yengen şeyi.
Yengem benim ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. En sevdiklerimden. Başkanım hemen seni şöyle bizim yanımıza doğru alalım. Çok teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese ta buraya kadar ablamızı sana çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Şimdi
Başkanım şöyle şuraya geç şuraya. Heh, anam düşüyordum ya.
şuraya alalım. Bu kitabı
Sevgili Fatoş Kadıoğlu'na yaşamın tüm güzel, güzel mucizelerine karşılamamız dileklerimle yazmış.
Ayşe Suzeri kardeşimden iki yıl önce göndermişti. O gün de Vatan T V kapandı.
Öyle mi?
Gelemedik.
Gardan kıştan kapandıydı o zaman.
Evet, kardan kıştan kapandı.
Evet, fark et değişim farkındalıklarla başlar demişler efendim. sıfır dört on iki iki bin on dokuz sanırım.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ama bekledik, emanet değil, bekledik, bekledik, sahibine ulaştırdık.
Çok teşekkür ediyorum. Buradan saygılar, sevgiler olsun Ayşe Sözeri hanımefendiye.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Safiye Samyeli üstadım da gerçekten e, bize telefonla ulaştılar.
İzliyor şu anda.
Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet.
Bizi izleyip dururlarmış.
Safiye'miz de bir tanedir.
Evet.
Bir tanedir.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet başkanım. Nasıl gidiyor derneğimiz? Size böyle mikrofonu vermişken.
Derneğimiz e, Covid olayından fazla çalışamadı. Biz başka bir yön bulduk. Bu yıl yaptığımız hareket şu oldu. Orman Müdürlüğü'nden anlaştık. E, bize bir yer verdi. Gösterdi. Oraya davullu, zurnalı gelin halayı çeker gibi gittik. iki yüz dört kişi ağacı diktik.
Ağaçları diktik geldik. Ben gördüm vallahi, takip ediyorum sizi başkanım.
Peki dedim, müdürüm bu cevizi diktik ne olacak dedim. Ya başkan ondan kolay ne var dedi. Üç yıl biz bakacağız. Üç yıl sonra dedi Alaaddin'de tarlası ağacı olmayan ailelere burayla dağıtacağız dedi.
Bundan daha iyi hizmet olur mu? Gerçekten. Bence çok güzel bir sistem.
Evet. Ben de dedim ki bundan sonra madem Her yıl hem de dedim başka mahallede yapalım toyumuza. Hem de orada ağaç dikelim on bir on birde orman bayramı var biliyorsun.
Evet.
Dikelim oradaki tarlası arası olmayanlardı dedim. Ağaç sahibi edelim.
Nasiplensinler. Tabii.
Bir iki ağacım yok demesin vatandaş.
Aynen.
E, böyle de konuştuk. E, selamlara geleyim. Belediye başkanımızın selamı var.
Buradan belediye başkanımıza kucak dolusu selamlar, hürmetler, saygılar.
Evet, Hulusi Şevkan Bey'in.
Selamlar bizden de.
Emniyet müdürümüzün selamı var. Hastane müdürümüzün selamı var. Tabii orman müdürümüzün ve fidanlan, fidan şey etme, e, fidanlandırma memuru olan e, şef Ercan Demir'in selamı var.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam. Bizden de onlara selam olsun.
E, muhtarımızdan selam alamadık ki geçmiş olsun dedik, dileklerimizi ilettik. Hasta oldu, hastaneye kaldırıldı, iyiymiş haberini aldık çok şükür.
Çok şükür. Elhamdülillah.
Geçmiş olsun buradan da efendim.
Ee, buradan benim selamlara gelirse bizim bir padişah, tabii canım daha başlamadık bile.
Daha çok mu? Ana bak bak beyimize de laf, e, beyimize de söz vereceğiz.
Bizim padişah var. Padişah var agam.
Evet.
Döver vallahi söylemezsem.
Öyle mi?
O dövüyor beni.
Tamam o zaman.
Abi buyur.
Agamın ellerinden öperim.
Dayak yemeyen bari.
Agamın, yengemin, Ali Kafes en başımızdaki, en küçük benim. Ramazan agamın, Arif agamın, yengelerimin, e, Kafes ailesinin, oğlum Yasin Almanya'da, İtalya'da Gökmen, pardon Oğuz, Burdur'da Gökmen.
Tüm kafes ailesinin. Ne güzel. Sac ayağı gibi.
Hepsinin gözlerinden evet, evet ben onları üç hilalim var derim her zaman.
Sac ayağı gibi. <laughs>
Allah'a şükür.
Allah bağışlasın.
Allah acılarını göstermesin.
Amin.
E başka ne diyeyim? Herkese selam söyleyen burada benim tek elimde kalmasın bu. Biraz da başka arkadaşlarımız konuşsun.
Çok teşekkür ederim. Başkanım benim diyeceklerim var.
Ha bir şiir de okuyacaktım.
Tamam.
Ha.
Hemen.
Şeyim.
Biz de gerçekten ee, mesajlarını gönderen tek tek bizim için bugün izleyip e, mesaj atan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Telefonumda.
Burdur Yörkayder Başkanımız Alaaddin Kalkan Başkanıma, Hüseyin Demir Federasyon Başkanımıza, Hasan Şakir e, Tefenliler Dernek Başkanımıza, Hayta Yörük Başkanımız Veli Akkoç ve Ali Akkoç abimize, efendim Bursa e,
Evet.
Çatal diyelim oraya.
Karakeçili Dernek Başkanımız Cevat Canbaz Başkanımıza, Halil İbrahim Ölmez'e, Aşkın Yengeme, e, oğlu e, İbrahim'e, Müge'ye ve damadı oğlana, oğlana gelsin.
Aşkın yengemin seslenmesi gibi oğlana. Aynen. Müge kardeşimize ve damat kardeşimize.
Ee, gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bizimle çok güzel ilgilendiler Burdur'da. Hepsi ayrı ayrı. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bir şiir okuyayım da benim kim olduğum buradan belli.
Tamam.
Ben kim miyim? Bak okuyayım da gör. Acıpayam Alettin, benim doğduğum yerim. altmış dört yaşında üç çocuklu bir erim.
Ben tutayım başkanım sana.
Yılların yorgunuyum, üstümde durur terim. Yolum kayı yoludur, aslım yörüktür benim. Genim Alparslan geni, Türkoğlu Türktür benim. Hafız Rıza derlerdi, ölen garip babama. Huri anam süt vermiş, dört agam üç anama. Şahittir tüm kaniyat, yıllardır her çabama.
Elim Oğuzlar eli, aslım yörüktür benim. Genim Alparslan gelin, Türk oğlu Türktür benim. Ölsem de geri durmam doğru olan odaktan. Sakınmadım gözümü, sakınmam hiç budaktan. Yalan yanlış söz bilmem, çıkmaz bir dudaktan. Dilim kardeşlik dili, aslım yörüktür benim. Genim Alparslan geni, Türk oğlu Türktür benim. Üç aslanım var şükür, ikisi gurbet elde. Yasin Oğuz Kağan'ım, Gökmen'im zikir dilde. Onlarla şehirim ben, onlarla onlarla çorak, onlarsız çorak belde. Gülüm Muhammed gülü, aslım yörüktür benim. Genim Alparslan geni, Türk oğlu Türktür benim. At avrat silahımız, yansa da kızıl közde. Ezan bayrak. Nereye kaçtı? Ha, burada. Ezan bayrak kutsaldır. Vatan kutsaldır hepimizde. Ya istiklal ya ölüm, bu söz şiardır bizde. Kolum Atatürk kulu, aslım yörüktür benim. Genim Alparslan geni, Türk oğlu Türktür benim. Mal mülkte tamahım, dünyalıkta heves. Servetim al bayrakla aldığım bu nefes. Adım alimdir benim, soyadım ise kafes. Kanım asıl Türk kanı, aslım yörüktür benim. Genim Alparslan geni, Türk oğlu Türktür benim. Çok çok sağ olun. Vallahi verin gari, bayağı başınızı ağrıttım, kusura bakmayın.
Rica ederiz, rica ederiz. Evet sevgili dostlar, ee, gerçekten çok güzel bir program oldu. Ee, umarım yaklaşık dört buçuk saattir bizimle zaman geçiriyorlar. Buradan herkese kucakla selamlar, saygılar gönderiyoruz. Sevgili üstadımız da var. Aslında normalde çok güzel bir şiir, e, şair kendisi. Şiir, şiirler yazıyor.
Sağ ol, teşekkür, teşekkür ederim.
Kitabı var sevgili dostlar. Bize hediye etmek ister. E,
Bizleri buraya davet edip de burada ağırladığınız için öncelikle teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ben hayatımın üçte birini çobancılıkla geçirdim. Dağlardan hızımı alamadım, sevgisini doyamadım. Bunu kağıda kaleme döktüm. İlk kitabım da size nasip oluyor. Bu arada
Çok teşekkür ederim.
size eşelerin balını getirdim.
Çok sağ olun.
Ee,
Heh.
buradan sadece bir selam göndereceğim. Zamanımız çok daraldı. Eşeler dağları, eteğindedir sıralı köyleri. Üç etekli bayanları, yiğit beyleri, Buradan tüm eşelere, eşelere sevenlere, bizi takip edenlere yaklaşık üç yüz tane mesaj gelmiş. Bana bu mesajları atan tüm dostlarıma buradan selamımı iletiyorum. Acıpayam olarak, Denizli olarak bizi burada ağırlayan Fatoş Hanım'a da ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Üstadım. Çok teşekkür ediyorum. Valla çok güzel şiirleri var. Bunları belki Türkiye'ye dökeriz. Ee, özellikle baldan bahsetmek istiyorum.
Çok
Ee, efendim Acıpayam'ın dağlarında e, gerçekten kendisi bizzat kendisi organik olarak yetiştiriyor.
çiçek balı. yüz elli tane arım var.
yüz elli tane arısı varmış Şaban Genç.
Kend, kendim yapıyorum.
Bal ve arı ürünleri.
Kesinlikle alıp satma söz konusu değildir. Avrupa orası bal gönderdim bu sefer.
Acıpayam, Acıpayam'dan bize ulaşsınlar, değil mi? Evet.
Her zaman bal emrinizde. Siz isteyin yeter.
Çok teşekkür ediyorum abicim.
Teşekkür ederiz abi.
Sağ olun, var olun.
Fatoş Hanım.
Valla e, sevgili ablalarıma, ismi neydi ablam? Rukiye. Rukiye ablama, sevgili Ayten kardeşimize, sevgili Pınar'ımıza, zaten Gülhan bizim olmazsa olmazımız. Şöyle alalım, Bindallı, efendim neydi Bursa'da?
İmaj Bindallı.
İmaj Bindallı. Ta bizim için geldiler. Çok teşekkür ediyorlar. Aslında Bindallı satıyor ama ben sizin için, eğer mademse burası Yörük Kızı programıysa aslına yakışır şekilde giyinmek lazım. Bindallı kına gecelerinde giyilir dedi.
Evet, evet.
Kendisi Yörük kıyafeti giydi bizim için. Bir kocaman alkış istiyorum kendisine. Çok teşekkür ediyorum. Efendim Bursa'da Bindallı, İmaj Bindallı.
İmaj Bindallı.
Vallahi eğer istekleriniz olursa çok güzel e, tasarımlar var.
Mehmet miydi abi?
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Fatoş Hanım, Terzi Mehmet abim de benim için güzel bir yörük kıyafeti dikecek.
Heh, evet, sponsorluk yapmak istedi.
Yok. Böyle bir, bana bir hediyesi olacakmış.
Hediyesi öyle mi? Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdiden kendisine çok teşekkür ediyorum.
Sponsorundan para almaz o.
Aynen.
Ya öyle bir para söz konusu değil kardeşim. Buyurun gelin, her zaman için beklerim.
Nereye gelsinler efendim?
Bir de isteği varmış Mehmet abimin.
Denizli Acıpayam Alaaddin Mahallesi'ndeyim.
Ha.
Terzilik yapıyorum. Ve
Şöyle dönelim.
siz isteyin yeter ki buyurun gelin dedik.
Abi bir de isteğini söyle ya Mehmet abi.
Siz de bakın. Ya ben oğlum Enes bugün bana sürpriz yaptı. Burada arkadaş çalışıyormuş Hüseyin Bey, sizin yönetmenmiş. Onu ağırladı sağ olsun bana.
Hüseyin Gürpınar.
Evet. E, onunla okul arkadaşıymış. Gürkaynak.
Ay Gürkaynak.
Evet.
Gürkaynak mı? Gürpınar.
O da bizim e, Beyağaçlıymış.
Ay Gürkaynak.
Sağ olsun o da oğlum için ördeğim kaz diyorlar için söylüyor.
Vallahi reklam arası diyor ki ben benim annem rahmetli çok dinlerdi.
Evet. Evet, evet. O da çok söylerdi.
Benim için çok sizden çok dinlerdi sürekli dedi.
Evet. Evet. Evet.
Tabii ki sevgili başkanım ikide bir kulağımı kuruttu gari.
Teşekkür ederim.
Ördeğime gaz diyorlar.
Teşekkür ederim.
Ee, evet e, efendim yengem de Sema yengem de deminden beri diyor illa heh, ördeğime kaz diyorlar. Efendim çok sevildi gerçekten. Sarıgöl'e gittiğimizde diyorlar ki oradaki çalışanlar ördeğime kaz diyorlar. Gerçekten size çok yakıştı. Bizim için söyler misiniz dediler. Biz hiç kimseyi kırmayız. Çünkü türküler söylendikçe çoğalır ve güzelleşir. Herkesin dilinde daha da özelleşir. Buradan türkü sevenlere kucak dolusu selamlar ve alkışlar gönderelim.
Simav Hasören Köyü Mevlüt Kulu abime de gelsin buradan. Efe abim Şaphane'ye de gelsin efendim.
Gelsin efendim. Gelsin.
Selamlar olsun.
Efendim şöyle canlı canlı mı yapalım? Olur tabii ki. Tabii.
Arka Özeren Bir Otel, Mehmet Alan abime, Kemal abime ve tüm ekibe de selamlar olsun efendim buradan. Ve bir de kuaför Özgür Öz.
Kime gelsin biliyor musun? Cengiz Sarı'ya.
S T S Grup. Konteyner.
İşte bu lan işte. Ne varsa yöreyi çalanlarda var değil mi?
Çalma bu kadar duygusuz Emrem.
Duygusuz çalıp söylüyorsun bence. Eller!
Belenli abime de selam olsun buradan adam.
Ördeğime kaz diyorlar, şu feleğe yaz diyorlar. Ördeğime kaz diyorlar, şu feleğe yaz diyorlar. Kime derdimi söylesem kız, bu dert sana az diyorlar. Gurbet gurbet gez diyorlar. Kime derdimi söylesem kız, bu dert sana az diyorlar. Gurbet gurbet gez diyorlar.
Şu dağların başındayım, yüzünün kaşındayım.
Beraber hazır mıyız?
Şu dağların başındayım, yüzünün kaşındayım. Bana idamlık diyorlar kız, daha on dört yaşındayım. Ölesiye peşindeyim. Bana idamlık diyorlar kız, daha on dört yaşındayım. Ölesiye peşindeyim.
Bülbül yuvan yıkıldı mı? Yavruları döküldü mü?
Bülbül yuvam yıkıldı mı? Yavrularım döküldü mü?
Doğru söyle sevdiceğim kız, o dillerin tutuldu mu? Yar dilleri tutuldu mu?
Doğru söyle sevdiceğim kız, o dillerin tutuldu mu? Yar dillerin tutuldu mu? Doğru söyle sevdiceğim kız, o dillerin tutuldu mu? Yar dillerin Tutuldu.
Sevdiklerinize gelsin. Efendim kıymetli e, Yörük Bey'imize hemen sevgili kardeşim, İsa kardeşim gel bu tarafa.
Yörük müyüm?
O güzel yüzünü herkes görsün.
Gel gari bir çığır şurada. Aman yine sessiz ol sen.
Tamam ben de.
Dur fazla gaz vermeyelim.
Hemen siz de efendim e, çok kısa vaktimiz var. Bayraklarımızı da alalım. Efendim Türk bayraklarımız, tüm dünya Yörük Türkmen bayraklarımız var.
Haşim abi alttaki.
Ee, onları da alalım. Sevgili beyimiz gencecik ne güzel e, derneğimize ve Garbi Gararca ve e, Acıpayam'a gönül vermiş. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen sizi tanıyalım.
Evet, ben Tecirası Aytun Ayhan.
Yok onlar değil. Haşim abi onlar değil. Onlar değil.
Evet. Ben bir hafta oldu Yörük Bey'iyim. Bundan sonra derneğimizin sesini duyuracağız.
Tüm dünyaya.
El, evet, tüm dünyaya elimden elimden
Maddi manevi arkamızda.
Şunları al.
geldikçe maddi durumu, maddi şeye şeyse
Gücüm el verdiği sürece maddi manevi neredeyiz efendim?
Aynen.
Alim Kafes'in ve derneğimizin her zaman yanında olacaklar.
Ayrı kafes. Evet. Yanında.
Ve gerçekten e, birlikten kuvvet doğuyor. Allah birliğinizi daim etsin. Sevgili beyim ayağınıza sağlık. Sevgili bey, e, dernek başkan yardımcımız hemen isminizi.
İsmim Aycan Kurt. E, dernek başkanı yardımcısıyım. Buradan bizi izlemekte olan tüm seyircilere dernek başkanlarımız selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Efendim İshal kardeşim gel hele gel. Vallahi sürçülisan ettiysek affola, var kusurumuz olduysa gerçekten çok mutlu olduk.
Yok, sağ ol.
Senin burada ağırlamak bize mutluluk verdi.
Ben de çok ben de çok mutlu oldum. Buralarda sizlerle tanışmak bana çok e, gurur verdi. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Tekrar bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Efendim tüm izleyenlerimize çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Her cumartesi olduğu gibi gene haftaya çok kıymetli bir derneğimizle beraber değil mi Ersan'cığım? Çok kıymetli bir e, derneğimizle beraber tekrar bu güzellikleri, bu obamızı şenlendireceğiz. Bizi izlemeye devam edin. İlk önce sizlere ve bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan orkestrama ve tüm dernek başkanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Sevgiyle kalın, dostça kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Evet. Hazır mıyız?
on iki devlet, on yedi devlet, tek millet. Ne mutlu Türk'üm diyene. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Asırlardır kıratımı suları, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey.
Ayına, yıldızına, şehitlerden almış al kanına, ay yıldızlı bayrağıma, toprağıma aşıma, Mustafa Kemal Atatürk'üme, ölürüm Türkiye.
Sevdalıdır yangın yeri bu sinem. doksan yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Emine. Ay yıldızlı bayrağıma ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Ay yıldızlı bayrağıma ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Yaşa Halim Kafes Başkanım, yaşa!
Haydi insan. Düğünüm derneğim halayım varım.
Kilim ekmeğim namusum arım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım. Heybeleri Akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey, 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 hey benim bayrağına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey, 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 hey,
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm.
Evet ablacığım.
Evet Ali'ciğim.
Sana ne dedim?
Dedin.
Misafirimiz geldi dedim değil mi?
Evet. Bir sürprizim var dedin.
Evet. Bir sürprizim var dedim.
Ben de bekliyorum program başından beri.